Kurudu karanfil, bitti oyun, son oyun. Tam da şarkıya denk gelmedi mi ya? Yağmur atıştırıyor. Şu güzelim virajlarda. Haydi bakalım, yağmura yakalandık. Çok iyi. Yerler hafif hafif ıslanmış. Sağdan şöyle yavaş yavaş gidelim. Yerler sabun gibi olur şimdi. İleride de yağıyor gibi sanki. Çalan şarkıyı duyabiliyorsunuz muhtemelen ama duymuyor ihtimalinize karşı çalan şarkıyı göstereceğim size. Bak. Dağlar onlar. Tuğçe, Tuğçe ne yaptın? Kalpten mi söyledin şarkıyı? Ne yaptın kız Tuğçe? Şuna bak, yağmur yağdırdın ya. Şarkı çıktı, yağmur yağdı. Olacak iş mi şimdi? Keşke başka şarkına denk gelseydi diyecektim de senin bütün şarkıların da ya ellerim kırılaydı diyorsun, ya seni öptüğüm sokağa gömsünler beni diyorsun. <laughs> Yani hep böyle iç karartıcısın ya Tuğçe. Neyse. Teşekkür ediyoruz. Yine de güzel söylüyorsun yani. Yağmur yağma, bizi temizlemez senin suyun. Sakla gülüşünü, kurudu karanfil, bitti oyun, bu son oyun. Biraz basarsam yağmuru geçerim gibi sanki. Ama yeni yağdığı için her yer ıslak. Dikkatli gitmek lazım. Köprü altı falan görürsem duracağım. Oo, indirdi indirdi. Lan kameramın su geçirmez kılıfı yok. Olamaz ya. Nereye saklanacağım? Aha, vay vay dünya vay. Neşet de tam zamanında girdi. Harika. Vallahi çok iyi oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Nerede duracağım? Duracak yerim yok. Adama bak, çıplak geziyor. <laughs> Niye bu kadar mutlu olduysam çıplak gezmesine? Yok ona değil, yağmura mutlu oldum. Mutlu da olmadım aslında da. Yağmurluğumu giyene kadar ıslanırım değil mi sanki? Ne yapacağız? Oğlum çok pis yakalandım ya. Yağmurluğumu çıkarsam nasıl çıkaracağım yağmurluğu şimdi? Bir yerde durmam lazım. Yok mu lan köprü altı möprü altı bir yerler? Ya kameram ıslanacak ya. Üstüm neyse de. Vallahi iyi yakalandık. Yani bu daha nasıl iyi yakalandık diyebilirim bilmiyorum. Yok mu girecek bir yer ya? Anam telefonum da ıslanacak. Anam her şeyim ıslanacak. Nerede duracağım? Şimşek çakıyor. Harika. Gerçekten harika. Vallahi dursam daha mı karlı? Oo, iyice arttı. Sırılsıklam oldum. Oldum. Sırılsıklam oldum. İçliğim de yok. Hiçbir şeyim yok. Gittikçe artıyor. <laughs> Gittikçe artıyor. Anam.
Vallahi artık duracağım. Anam. <laughs> Aman Allah'ım. Olamaz ya. Anam telefonumu unuttum. <laughs> Lan gir içine. Kabloya bak, girmiyor. Oğlum girse ana kapanmıyor da. Kablo da girmiyor içine. İşler hep ters gider ya. Lan girsene. Hay senin. Ana. Uf. Çok kötü oldum ya. Ama çok iyi yağmıyor mu? Şimdi neredeydi benim şey? Eldivenler şurada dursun. Hızlıca. Nereye koydum ben şeyleri? Hızlıca yağmurluğumu alacağım. Hızlıca. Islandık ıslanacağımız kadar. Acaba senin içinde miydi? Burada mıydın? Ah buradasın da vallahi. Doğru yerde yakaladım. Yağmurluğumu aldım iki. Kapanla kapanla kapanla. Ayağımın içi vıcık vıcık oldu. Sen şuraya gir. Sen kapan. Önce üstümüzü giyelim. Üstümüz ıslanıyor. Uçma bir yere, gebertirim uçma. Şurada dur. Islak ıslak da ne giyilir şimdi bu? Ana giyemiyorum. Gir lan. Şimdi var ya ben bunu bu rezillikle hızlı hızlı giyeceğim. Yağmur duracak. <laughs> Çok kötü oldu ya. Oğlum nerede senin için dışın ana? Hay senin. Nerede lan bunun? Oğlum nasıl yağıyor? Kurban olduğum. Nasıl yağıyorsun ya? Heh. Oğlum açamıyorum telefonu.
Dur şimdi. Telefonun acelesi yok. Şunları giyeyim. Rezilliğe gel. Sırılsıklam oldum. Öyle bir yerde yakalandık ki ne köprü altı ne benzinlik. Her zaman denk gelir. Gerçi böyle anlarda hiç denk gelmez de. Arkadan arkadan nasıl vuruyor vallahi ya. Oh. La açamıyorum ki. Alo. Alo. Efendim. Ne oldu? La kapat kapat. Kapat, sırılsıklam oldu telefon ya. Bu nasıl şu telefonun bir... Dur. La kapat kapat. La oğlum. Hay senin telefon gibi. La bir dur, la bir dur dur. Arkadaş bir durun da. Şunu bir açayım ha. Şimdi. Şimdi tamam. Sırılsıklam oldum ya. Kameram da sırılsıklam oldu ya. Çıkaracağım kamerayı. Şunları alayım. Eldivenler. Ha şimdi yağsın. Sıkıntı yok. Ayağım da sırılsıklam oldu zaten. Hemen yağmurluğumu giydiğim yerin 2 kilometre ötesinde benzinlik varmış. Birkaç arkadaş daha buraya sığınmışlar. Tabii ben mecburen kameram ve telefonum olduğu için durmak zorunda kaldım. Yağmurluğu geri çıkardım. Telefonu sildim. Kamerayı sildim. İnşallah bir şey olmaz hem telefona hem kameraya. Yani inşallah bir şey olmaz. Hazırlandık, tekrar yola çıkıyoruz. Her tarafım sırılsıklam. Üstüm, pantolonum, çorabım. Baştan aşağı sırılsıklamım. Burada da hiçbir şey yok. Bak her yer kupkuru ya. Ben sırılsıklam oldum. Donuyorum şu anda. Özellikle yağmurlu da giymedim ki kuruyayım diye. Gerçi o kadar soğuk yok ama.
Yolda böyle şeyler oluyor. O yüzden diyorum ki yazın ortası da olsa yağmurluğunuzu alın. Ama işte yağmurluğunuz da olsa ıslanabiliyorsunuz. Çok zamansız gelebiliyor. Yani yola çıkanın işini Allah bilir. O yüzden besmelenizi çekin, hazırlığınızı yapın. Gerisini Allah'a bırakın.